Evet arkadaşlar, Kutsal Haç Kilisesi'ndeyiz, Cemil'deyiz. Kapılarını gördüğünüz gibi hala her şey orijinal burada. Burada bozulmamış. Uzun ve serin bir koridordan geçiyoruz. Hemen yan tarafı kilisenin bahçesine doğru ilerliyoruz ve her yer kemer. Kutsal Haç Kilisesi'nin bahçesindeyiz sevgili arkadaşlar. Cemil Köyü'ndeyiz. Bu kilise gerçekten Kapadokya'da olan en nadide kiliselerden biri. Arkadaşlar buradan karşıya bir köprü varmış çok daha önceden, eskiden. Şu köprünün bir bağlantı başı. Şu karşıya kadar bir köprü varmış fakat köprü yıkılmış. Ya iklim şartlarından, doğanın şartlarından ya da insanlar yıktı, bilemiyoruz artık, onun tam açılımını bilmiyoruz. Çünkü çok uzun yıllar önce olmuş olan olaylar bunlar. Ve karşıda gördüğünüz gibi odalar var kayanın içinde. Orada da bir yaşam gerçekleşmiş. Bakın karşıdaki hep odalar var. Cemil Köyü gerçekten efsane köylerden biri. Kapadokya'ya gelince bu köyü de ziyaret etmenizi gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Görmeden gitmeyin Cemil Köyü'nü. Kapadokya'nın her köyü muhteşem fakat buradaki oluşumlar da gerçekten çok farklı. Bu Kutsal Haç Kilisesi zaten buraya apayrı bir güzellik katıyor.